Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize merhaba. İngiltere'ye geldiğimde İNGİLİZCE bilmeden nasıl çalıştım videoma hoş geldiniz. Öncelikle 2019'un aralığında İngiltere'ye geldim. Ve hiçbir şekilde İNGİLİZCE bilmiyordum. Hani sadece adın ne, nasılsın, bu kadar. Hatta adın neyi bile heyecandan unutuyordum. Ne olduğunu. <laughs> Şöyle bir örnek vereyim. 2019'a geldiğimizde biz öncelikle işimizi kurup düzenimizi oturtana kadar paylaşımlı evde kalma kararı aldık. Öncelikle paylaşımlı evde oturduk. Bu evde 6 kişi vardı. Bir odasında da biz kalıyorduk. Mutfak toplanma alanlarıydı. Ve ben mutfağa girdiğimde hani o yabancı insanlarla muhabbet edeyim, iletişimi güçlendireyim, birazcık İNGİLİZCE öğreneyim diye gidiyordum mutfağa. Bir de normal ihtiyaçlarımızı karşılamak için. Daha ilk gittim. Henüz İNGİLİZCE çalışmaya başlamadım. Odadan mutfağa geçtim. Ve orada diğer odada kalan arkadaşlar vardı. Ve bana selam verdiler. Hiç unutmuyorum. Merhaba, işte benim adım şu. Senin adın ne dedi. Ben o kadar heyecanlandım ki. <laughs> Kafamdan geçiriyorum. What dedi. Your dedi. Names dedi. Ah, what's your name? Senin adın ne dedi falan diye böyle. Ama bunu derken ben karşımdaki kişiye böyle bakıyorum. Hani dizilerde zaman durur. Buradan bakarsın, sonra diğer kişinin yüzüne bakarsın. Böyle bir slow motion olur ya, benim zihnim slow motion almaya başladı. Tamam dedim, adın ne diye soruyor ama o kadar heyecanlı ve ellerim falan titriyor. Bunu çözdüm. Heyecandan adımı unuttum. Fadime adın neydi? Fadime adın neydi? Ben hala böyle bakıyorum donmuş bir şekilde. İçimden diyor adın neydi? Adın neydi? Adın neydi? <laughs> Sonra adımı hatırlayıp selam verdim. Oradan kaçarcasına uzaklaştım. Sonra bu bende bir motivasyon oluşturdu aslında İNGİLİZCE çalışmam için. Hemen İNGİLİZCE notlarını, nereden başlayacağımı, neler yapacağımı hepsine karar verdim. Bu şekilde başladım. Tabii bir hocadan kurs almıyordum. Kendi başıma bir şeyler yapmaya başlıyordum. Bir program hazırlamıştım. Saat saat ne çalışacağım, dinleyecek miyim, yazacak mıyım, okuyacak mıyım, gramer mi öğreneceğim. Bunların hepsini kendi başıma yapmaya çalışıyordum ve bu da beni çok zorluyordu. Neyse, biz birkaç ay sonra iş bulduk ve ben işe gireceğim. İNGİLİZCE bilmiyorum. <laughs> Ve biraz da çekiniyorum açıkçası.
Neyse ki işe girdim bir şekilde. Yani bir şekilde dediğim de Türk firmasıydı ve yapacağım iş çok iletişim gerektirmiyordu. Ve ben öyle sanıyordum ya da. Çünkü iletişim kurmak zorunda olduğum zamanlar oluyordu. Şimdi onu anlatacağım. O zamanlarda ne yapıyordum? İşe başladım ben. Hasta bakımı yapıyordum. Hastalara gidiyorsun, işte çay istiyor, çay veriyorsun, yemek istiyor, yemek veriyorsun. İşte ya da oturup sohbet ediyorsun. Ya da yatalak hastalar varsa kıyafetlerini değiştiriyorsun, vücudunu yıkıyorsun falan. Bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi hastaya gidiyorum, konuşamıyorum. Ve benim sadece kullandığım şey şu. Please. Çay içer misin demek bu. <laughs> Please. Buraya gelir misin? <laughs> Please. Ben gidiyorum. <laughs> Please. Bana verir misin? Please. Alır mısın? Sadece please kullanıyorum. Sadece. Sonra bir tane abim var. Bana dedi ki Fadime, please, please, please. Nereye kadar please diyerek götüreceksin sen bu işi? Hani bana ne sorsalar please, ne olsa please, ne yapsam please, her şey please, please. Ben 3 ay boyunca sadece please diyerek çalıştım. Sonra gece çalışmaya başladım. Bir tane hastanın evine gittim. Orada böyle ufak tefek kelimeler öğrenmeye başladım. Bazı kelimeleri ve şimdi bundan sonra da sadece kelime. Sadece kelimeyle konuşuyorum. Tamam. Yapmak, gitmek, gelmek, <laughs> oturmak. <laughs> Hani sadece bunları söylüyorum. Değişmek. Cümle yok. Sadece kelime, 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 kelime. Bu şekilde konuşmaya başladım. Anlamakta da zorluk çekiyordum çünkü hepsinin aksanı farklıydı. Kimisi işte farklı harf kullanabiliyordu. Kendi işlerinde de çok fazla değişiyor. Hani kimisi ayakkabıya shoes derken kimisi toes diyordu. Kimisi twos diyordu. Kimisi falan falan böyle değişik aksanlarla konuşuyorlardı ve ben anlamakta gerçekten zorluk çekiyordum. Çünkü İngilizcem yok. İngilizcem yokken bir de bunun farklılıklarını mı anlayacağım? Neyse, geceye bir hastaya başladım. Hiçbir şekilde anlamıyorum. Çünkü hastanın zaten konuşma biçiminde de sıkıntı var. Ağzında da sıkıntı var. Ama beni o kadar tatlı ve nazik karşılamışlardı ki O hastam şey yapardı. Bak şimdi bugün sana bir kelime öğreteceğim derdi. Mesela bir tanesini hiç unutmuyorum. Bana bir şey dedi. Hani muhtemelen bir şey olacak gibi bir cümle kurdu. Ben dedim ki hani probably dedim. Probably ne dedim? O da örnek vermeye başladı. İşte muhtemelen yağmur yağacak. Muhtemelen işte şuraya şu şu olacak. Muhtemelen ben şuraya gideceğim. <laughs> Muhtemelen ben buradan geleceğim. Bana İngilizce örnekler veriyor. Ben hala anlamıyorum. İngilizce bilmiyorum. Bir de bunu çözmeye çalışıyorum. Gittim hemen Translate'ten baktım. Ha dedim, o mu demekmiş falan. Sonra bazen de İngilizce bilmediğimi belli etmemeye çalışıyorum. Anlıyormuş gibi yapayım diye uğraşmaya başlamıştım. Şimdi bana bir şey soruyorlar ya da bir şey söylüyorlar. Bir şey söylediklerinde, hani sorduklarında değil de söylediklerinde hı hı, yeah, yes, okay. Hep bu şekilde sadece boş boş bakıp <laughs> okay, yes bir şekilde geçiştirmeye çalışıyordum. Ve ben böyle yaptığımda, geçiştirmeye çalıştığımda <laughs> karşı taraf anlıyordu. <laughs> Ve gülmeye başlıyorlardı. Hani düşünsenize, ben size diyorum ki ya gördünüz mü işte bu kalemde çok değişik, ilginç yapmışlar. Tuhaf falan. Ben böyle bakıyorum. Yes diyorum. Surat ifadesi bu. <laughs> Karşı taraf için çok eğlenceli oluyordu. Onlar bayağı bir eğleniyorlardı benimle. Yani şunu demeye getiriyorum. Buradaki insanlar hiçbir şekilde sizi yargılamıyor. Hiçbir şekilde eleştirmiyor. Hiçbir şekilde ya neden İngilizce bilmiyorsun demiyor. Senin aksine öğrenmeye çabalamanı, gayretini, farklı bir ortamda bulunup yardımcı olmaya çalışmanı takdir ediyorlar. Hatta bir tane hastamın yakını bana demişti ki Fadime, kendi kendine rahatsız oluyorsun. Yapma. Bak şöyle düşün. Ben sadece İngilizce biliyorum. Ama sen hem Türkçe biliyorsun hem de İngilizce öğreniyorsun. Ne kadar şanslısın. İki tane dilin olacak. Bu çok güzel bir şey. Bu açıdan bakman lazım. Ben, komşularım, arkadaşlarım başka dil bilmiyor. Ama sen iki dili biliyorsun. Bununla mutlu olman gerekiyor dedi bana. Bakış açımı tamamen değiştirdi. Algı ve bakış açısı. Evet, ben şu an baktığımda ya ben İngilizce bilmeden nasıl çalışmışım, nasıl buna cesaret etmişim falan diyorum bazen. Ama bazen de diyorum ki ya helal olsun Fadime sana. İngilizce bilmeden de yapmışsın, çabalamışsın. En azından deneyimleyip neler yapabileceğini görmüşsün. Ve sonradan yavaş yavaş bir şeyleri öğrenmeye başladıkça, cümle kurmaya başladıkça bende rahatsızlık gelişmeye başladı. Acaba ben güzel konuşamıyor muyum? Güzel Cümle kuramıyor muyum? Güzel telaffuz edemiyor muyum? Bunları demeye başladığımda karşıma o hasta yakının kızı çıktı. Ve bana dedi ki hayır, sen çok şanslısın ve şu an öğreniyorsun. Evet, direkt ben böyle bakarken bir anda benim bakış açımı değiştirdi ve ben daha farklı bakmaya başladım. Ve gerçekten motivasyonum güçlendi. Evet, ben ikinci bir dil öğreniyorum ve yerinde öğreniyorum. Ve ben İNGİLİZCE bilmeden çalışabildim ve bu hiç zor değildi. Evet, çok daha fazla iletişim gerektiren bazı yerlerde bu çok ciddi sıkıntı olabilirdi. Ama benim şansıma, benim iş alanımda bu çok fazla sıkıntı olmadı. Aksine karşı taraftaki insanlar için çok eğlenceliydi. Onlar için değişik bir heyecandı. Günleri farklı geçiyordu. Aslında ben de onlar için bir şanstım. Çünkü benim bu sürecimi gördükçe onlar da eğleniyordu. Ve hatta şöyle söyleyeyim. Benim bu sürecime katkıda bulunmak için onlar da çabalıyordu. Bana her gün bir kelime öğreten, bugün bu kelimeyi öğreneceksin, bugün bu kelime, bu şekilde konuşacaksın. Bana hep böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlardı. Bu destekleri de beni çok mutlu ediyordu. Ve her şey bu şekilde ilerledi. Yani kısaca her şey güzeldi. Bakış açım değişti, algım değişti ve bu motivasyonu edindikten sonra ben yine eğitimler, kurslar almaya başladım ve kurs almaya başladıktan sonra cümle kurmaya, konuşmaya başladım. Ve yine bu süreçteki insanlar benim bu gelişim sürecime şahit oldular. Benimle birlikte onlar da mutlu olmaya başladılar. Ve bu süreci tatlı tatlı yaşamanın verdiği heyecan, işte o akışa bırakmak, strese girmemek, ah ben şimdi nasıl yapacağım, nasıl öğreneceğim, ne olacak vesaire gibi durumlarla karşılaştığım anda hep bakış açımı değiştiren insanların karşıma çıkması çok güzel, çok şanslı bir durum ve çok tatlı bir süreçti. Ve ben hala bu durumun içindeyim şu an, yaşıyorum ve İNGİLİZCE seviyemi yavaş yavaş arttırmaya başlıyorum. Ve her zaman geldiğim andan şu anki durumumu karşılaştırıyorum ve ne kadar ilerlediğimi görebiliyorum. Ve şunu biliyorum. Ben İNGİLİZCE bilmiyorken bunu yapabildiysem artık İNGİLİZCE öğreniyorum ve çok iyi bir seviyedeyim. Daha da iyi bir seviyede olacağımı biliyorum. Çok daha güzel şeyler yapabileceğimi biliyorum. Yani arkadaşlar, yapabilirim dedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki isteyin. Yapabilirsiniz. O zaman sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize selam olsun. Her şey kolaylıkla olsun.